İyi akşamlar arkadaşlar. iki bin yirmi ALES iki online ders programı ile karşınızdayız. Önce size ders programını açıklayıp daha sonra da bu ders programı içindeki sınavın soru diziliminde bunları en kısa sürede yapma teknikleri ve aynı zamanda bunların hangi sırada geldiğiyle ilgili durumları aktaracağım. Şimdi önce <laughs> isterseniz şifre eğitim altında bizim online olarak açtığımız ders programının içeriğiyle bir başlayalım. Biz cuma, cumartesi, pazar günleri üç akşam boyunca dokuz hafta boyunca bütün matematik konularını bitireceğiz. Burada tabii ki son üç haftada Türkçe'de on iki saat ders verip aynı zamanda sözlük anlam, cümle anlam, paragraftaki yapı ve sözel mantık gibi ifadeleri tamamlamayı düşünüyoruz. Ve bu ders programımız beş Eylül, beş Ekim itibariyle başlayacak ve beş Ekim'den sınavın olduğu altı Aralık haftasına kadar devam edecek. Şimdi biz burada birinci tekrar olarak tabii ki bunu düşünüyoruz. Aynı zamanda size Matematik YouTube serisinin kitabını yollayacağız ve bu serinin önemli özelliği şu: matematikten işleyeceğimiz her şeyin tekrarı olacak. Bu kitabın özelliği sağda gördüğünüz barkod kısmını okutarak, örneğin temel kavramlar kısmındaki sağ alttaki barkodu görüyorsunuz. Bu kısmı okutarak bizim anlattığımız bölümdeki konuyu anladıktan sonra tekrar ikinci tekrar sizin yapacağınız farklı sorularla buraya gideceğiz. İsterseniz denemeniz için hemen size barkod ekranını göstereyim. Bu barkod okut, ekranını okuttuğunuz zaman temel kavramlar bölümüne gideceksiniz ve orada sizin e, dinlemek istediğiniz ders içeriğinin karşısı hemen karşınızda belirleyecek. Evet, bekliyorum, bir deneyin isterseniz telefonunuzdan. Karşısına çıkan sayfanın buradaki konu içeriklerini içeren ders ortamının e, Zoom üzerindeki ekran olması gerekecek. Burada size rakam tanımı, sorular falan karşısına çıkacak. İlk sorudan örnekten itibaren zaten içeriği görebilirsiniz. Yani ALES programını, ALES iki programını aslında biz iki farklı koldan hazırlanmış olacağız. Şimdi geçelim soru dağılımlarına ve bunların yapma sürelerine. Şimdi sınav biliyorsunuz elli sorudan oluşuyor. Bu elli sorunun başlangıcı ilk on soru temel dokuzuncu sınıf matematiğidir. Gördüğünüz gibi bu soruyu çok değiştirmiyorlar. Rasyonel sayı, üslü sayı, köklü sayı, faktöriyel, temel işlem, sıralama, denklem, çözümleme, kök değişiklik ve mutlak değer. Burada onuncu soru hariç genellikle soruların süreleri otuz kırk saniyeleri geçmeyecek şekilde ayarlanmalı. Yani bu on sorunun ortalama süresi ne olacaktır? Hadi ortalama kırk beşer saniye diyelim. dört yüz elli saniye civarı olacaktır. Yani bu dört yüz elli saniye bize nasıl dönmesi gerekir? Toplamda işte altmışa bölerseniz yedi buçuk dakika, sekiz dakika civarında hızlı çözmelisiniz ki geriye kalan soruları görün. Hadi maksimum diyelim ki dokuz dakika. <coughs> Özür dilerim. Şimdi gelelim ikinci parta. on birden yirmiye kadar aslında dokuzuncu sınıfın ikinci bölümü başlıyor. Üslü köklü sayı ki bu biraz daha ortalama üzeridir. İşlem kolaydır. Küme biraz daha düşünme bir yeteneğine sahiptir. Bölme, bölünebilme, çözümle biraz daha orijinal soruların olduğu yerdir. Oran orantı, sayı kesir, yüzde, hareket problemleri, akıl yürütme derken yirminci soru gibi sorularda artık ilginç orijinal, orijinallik soruları taşıyorlar ve soruyorlar. Bunlar genellikle internet ortamındaki soru tiplerine benziyor.
Burada dikkat edeceğiniz soruları söyleyeyim. on üçüncü ve on dokuzuncu sorular. Hareket problemi ALES'te genellikle ortalama üzerinde sorulan problemlerdir. Sayı kesiri ise sürekli aynı tekrarı içerir. Şimdi yirmi birinci soruda kombinasyon, yirmi ikide aslında buraya yanlış yazmışım. Permütasyon olabilir, olasılık olabilir, problem olabilir. Bu şekilde döner. yirmi üçüncü sorudan itibaren sayı çiftleri başlar. Yani ikili sorular. Sayısal mantığın problem vari soruları. yirmi üç yirmi altı tablo grafik soruları. yirmi yedi yirmi sekiz akıl yürütme soruları. yirmi dokuz otuz problem bağlantısı sorular. Bunlar genellikle yüzde problemiyle alakalı sorular sorular. İşte bir araç satıcısı işte sattığı araçlardan şöyle prim oluyor. Sattığı evlerden böyle prim oluyor falan filan. Burada dikkat etmemiz gereken şey şudur. Bu biraz daha kolay soru prosedürleridir. Ama önemli olan üçlü sorulara geçtiği zaman bizi yakacak sorular. Şimdi otuz iki, otuz üç, otuz dört gibi sorularda genellikle orijinallik taşıyan tablo grafik soruları, otuz beş, otuz altı, otuz yedi problem bağlantılı ortalama üzeri sorular çıkar. otuz sekiz, otuz dokuz gördüğünüz gibi yeni nesil cep telefonu kullanımı, gigabyte kullanımı, bellek aktarımı gibi sorular karşısına çıkar. Şimdi bizim ikinci kısmımız, yani on birden yirmiye kadar olan kısım takriben on on bir dakikada çözülmesi gereken problemlerdir. Tabii burada işte söylediğim iki soru size on iki dakikalık bir etki yaratabilir. Yani dokuz dakika birinci kısım diyelim. Hadi dokuzuncu dakika birinci kısmı demiştik. Yani ilk on soru dokuz dakika. İkinci on soru ise ne oldu? on bir dakika ya da on iki dakika dedik. Toplam şu an yirmi bir dakikadayız. Peki gelelim üçüncü kısma. Üçüncü kısma baktığınız zaman üçüncü kısımdaki sorular. Evet arkadaşlar, üçüncü bölüme baktığınız ise zaman ise genellikle burada birazcık daha takılma durumunuz söz konusu. Buranın takribi ortalama bir buçuk dakika süresi olduğunu tabii iyi yapan birisi için düşünürsek buranın ortalama yapma süresini on beş dakikada tutmalısınız. Şimdi gelelim dördüncü bölüme. Dördüncü bölüme bakarsanız otuz birden kırka kadar olan sorular. Yani daha çok sayısal mantığın anlaşılabilir soruları ya da aslına bakarsanız şöyle diyeyim, anlaşılabilir demeyeyim de çözme oranının hani anladığınız zaman yüksek olacağı sorular. Şimdi buradaki üçlü sorular bizim için zaten büyük problem. Yani bir tanesini yaptığınız zaman, anladığınız zaman hepsini yapmayı başarabilirsiniz. Belki üçte kaçabilir. O yüzden şöyle diyelim. Buradaki soruları takriben yapma süreniz yirmi dakika civarı olmalıdır. Yani ortalama her birine iki dakika civarı bir süre vermiş oluyoruz ortalama tabii. Burada tablo grafik sorusunu çok dikkatli okumalı. Bağlantılı problem sorusunda yüzdeleri çıkarmalı, sayısal mantığının ya da işte problem tarzının nereden geldiğine bakmalısınız. Yeni nesil sorularda da soruları çok iyi okuyun çünkü çok zor sorular değildir, kolay sorulardır ama dikkat gerektirirler. Çünkü biraz korkutuyor bunlar gözümüzü.
Peki gelelim dört bölümü geçtikten sonra beşinci bölüme. beşinci bölüm artık geometrinin bağlantıyla beraber bittiği bölüm. Bizi burada ilgilendiren şey şu. Şu üç sorunun nasıl geçeceği. Yani kırk bir, kırk iki, kırk üçü iyi geçerseniz, burada genellikle biraz kombinasyon bağlantısı da kurarlar. Bize burası önemli bir puan kazandırabilir. Yani bu soruların yapma süresi beş altı dakikadan aşağı değildir. Hadi buraya altı dakika diyelim. Geometri kısmı artık biraz soru sayısı önceden yedi civarıydı, azaldı. Şu an beşe düşürdü bunu. Geriye kalan iki sayısı da mantık sorusu. Ki bunlar gayet kolay sorular oluyor. Okumaya dikkat. Ama birazcık tabii görseliniz güçlü olmalı. Buraya bir e, yedi dakika dersek, buraya da bir iki dakika dersek toplam yedi, on üç, on beş dakikada burası sürecektir. İyi bir sınav geçirmek istiyorsanız yapabileceğiniz süredir arkadaşlar. Bakın bu sadece tavsiye edilen süre. Ben iyi bir not almak istiyorum derseniz tabii ki bunların üzerine sizin bu bilgilere sahip olma, yeterli soru çözme sürelerinize eklenmesi lazım. Ben bunu illa yaparsınız demiyorum. İyi bir sınav geçirmek istiyorsanız bu dakikalarda yapmanız gerekir. yirmi, otuz beş, elli, altmış iki, yetmiş bir dakika. Yani ortalama seksen dakikaya çıkarabilirseniz bu işi, sınavı çok düzgün şekilde yetiştirmeniz mümkündür. Biz de size vereceğimiz online kursta bunları nasıl yapacağınız, bunları nasıl algılayacağınız, döndürmeyi nasıl yapacağınız, akıl bağlantısı soruları nasıl çözeceğiniz, oyun sorularını, dönüşüm sorularını, simetri sorularını nasıl yapacağınızı göstereceğiz. Evet, bizimle beraber online derse katılmak istiyorsanız biraz acele etmeniz gerekir. beş Ekim'de ders başlangıcı yapacağız. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.